Selamünaleyküm Murat Usta. Kolay gelsin, gene yoğuruyorsun.
Aleykümselam, hoş geldin. Allah razı olsun abi, işimizdir. Yoğuracağız.
Çok var mı?
Yo hazırdı. Yeşil onu da verdim.
Hazırdır. İkram edersin artık.
Tamamdır. Abi nasıl? Sana güzel bir atom yapayım.
Olur.
Tamam. Sen hak ettin. Böyle güzel bir meşhur atom dürümü yapayım. Böyle zeytinyağı, nar eşkisi, ezme salatamız.
O nedir abi?
Dur.
Duruptur. Kışın iyi gider. Salatalık.
Maruli. Böyle güzel.
Bayağı iyi bir şey oldu ya.
Ha. On numara. Bir porsiyon çiğ köfte işte. Rahatlık. Bak abi bak şu güzelliğe bak. Böyle bir şey var.
Sen acil yap onu, ben yiyeyim.
Hemen yapayım yiyeyim. Diyarbakır'ın her yerine de göndereyim ha.
Paketle.
Neresi olursa olsun. Türkiye'nin her yerine sipariş göndereyim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.